Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle tek sırada giden pullu bir köprü oyası modeli anlatımı paylaşmak istiyorum. Modelimizde bu şekilde pullarımız var hanımlar. Bunlar iki milim olabilir diye düşünüyorum ama tahmini olarak söylüyorum. Normalde alırken sadece dikkatimi çeken bunların bir tık daha küçükleri var hanımlar. Bir sonraki boy bu oluyor. Sonrasında üç, dört, beş, altı şeklinde bunların milimleri büyümeye devam ediyor. En minik olanı değil de hanımlar bir büyüğü diyebilirim. Şöyle biraz daha kameraya yaklaştıralım hanımlar pullarımızı. Bu şekilde pullarımız var modelimizde. Tek sıradan oluşuyor. Köprü oyası yapıyoruz. yirmi bir numara tığım var. Ben bu yazma üzerine anlatım yapmak istedim ama tığ battım biraz çok sık geldi hanımlar. Bu kadar sık yapmayın. Normal zincirle batılmış iki zincirli tığlama bu model için uygundur. Benim tığlamam çok aşırı sık olmuş. Şöyle yaklaştıralım kameraya. Evet, hemen sizlere modelimi de göstermek istiyorum ve hemen anlatıma başlamak istiyorum. Modelimiz hanımlar böyle güzel bir model. Farklı bir şekilde köprü yaptım. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim hanımlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Desenli yazmalarınız için de çok uygun bir modeldir. İçindeki renklere uygun olarak seçebilirsiniz. Ben tülbentimin içinde kırmızı var diye böyle model de olacağı için hanımlar bu şekilde anlatım yapacağım. Bu şekilde hazırladım modeli. Gerçekten çok güzel oldu. Normal köprülerden biraz farklı olarak yaptım. Tek sırada gidiyoruz. İnşallah sizler de sever beğenir, işlersiniz. Sağlıklı günlerde kullanırsınız. Hemen ipimi şöyle alıyorum. Ben kaldığım yerden devam etmek istiyorum. O yüzden başlangıcını sizlerle bir paylaşalım. İpimi hanımlar tığımda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. Dediğim gibi hanımlar normal aralıklı batılmış iki zincirli tığlama bu model için uygundur. Benim tığlamam çok sık, bu şekilde yapmayın. Tığ battımın altından ipimi tutturmakla başlıyorum hanımlar. Bir sık iğne ile ipimi tutturdum. İki zincir çekiyorum aralardan. Hemen yandaki tığ battımdan kapatıyorum. Bir oldu. İki zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımdan kapattım. İki oldu. İki zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımdan kapattım. Üç oldu. Hanımlar burada ben beş tane boşluk bırakıyorum ama sizler tığ battınız daha aralıklı olacağı için dördüncüden başlayabilirsiniz yapmaya. Ben tığ battım çok sık olduğu için beş tane boşluk bırakıyorum. Şu aralardaki boşluklar hanımlar. İsterseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. Hiç fark etmez. İki tane yapar bakarsınız hanımlar. Nasıl içinize sinerse o şekilde devam edersiniz. Bu şekilde beş tane boşluk tığ battı bıraktıktan sonra hanımlar hemen alıyorum işimi. Şöyle kaldığım yerden devam ediyorum.
Burada bakıyorum bir, iki, üç, dört, beşincisi söküldü. Hemen onu yapalım. iki zincir çektik. Yandaki hanımlar hemen yandaki tığ battıdan kapattıktan sonra bu şekilde başlıyoruz. Tığ battımızın içerisindeyiz. Bir tane zincir çektik, bir ilmek aldık. Aynı tığ battıdan girdik. iki, iki olarak çıkıyoruz hanımlar. Biraz sık tutuyoruz ilmeğimizi. iki zincir çektik. Pullarımızdan almaya başlıyoruz. Pulumdan bir tane alıyorum. Şöyle bombini tarafı, yani düz tarafı tığıma gelecek şekilde hanımlar taktım. Ve pulumun içerisinden ilmeğimi aldım. İkisini birlikte kapatıyorum. Pulumu tutturdum. Şöyle ipim ile tığımın arasından arkaya gönderip iki zincir çektim. İki zinciri çektikten sonra hanımlar burada bir zincirimiz ile bir trabzanımız vardı. İkişer ikişer almıştık. O noktadan bir sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Bir ilmek aldım. Aynı noktadan girdim hanımlar. iki iki olarak alıyorum ilmeklerimi. İki tane zincir çektim. Hemen bir tane pulumdan alıyorum. Pulumu tığıma taktım ve içerisinden ilmeğimi alıp şöyle tırnağım ile tutuyorum ve ikisini birlikte kapattım. Pulumu ipim ile tığımın arasından arkaya gönderip iki zincir çektim ve burada en son hanımlar bir zincir ve bir trabzan yapmıştık. O noktadan giriyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çektim, bir ilmek aldım. Tekrar aynı yuvadan girdim. iki, iki çıkıyorum. iki tane zincir çektim. Hemen bir tane pulumdan alıyorum. Pulumu aldım. Tığıma takıyorum. İçerisinden ilmeğimi aldım. İkisini birlikte kapattım. Pulumu şöyle arkaya gönderdim. İki zincir çektim ve burada oluşturduğumuz bir zincir ile trabzan arasından sabitledim. Bir zincir çektim, bir ilmek aldım. Aynı noktadan girdim. iki, iki çıkıyorum. Üçüncü pulumuzu yapmış olduk. iki zincir çektim. Bir tane pulumdan alıyorum. Pulumu tığıma taktım. İçerisinden ilmeğimi aldım. İkisini birlikte kapatıp pulumu ipim ile tığımın arasından arkaya gönderip iki zincir çektim. Tekrar aşağıya dönüyorum. Burada hazırlamış olduğumuz yuvadan kapatıyorum. Bir zincir, bir ilmek aldım ve aynı noktadan girip iki iki çıkıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir tane pulumdan alıyorum.
Pulumu tığıma taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapatıp pulumu arkaya gönderiyorum. Tığım ile ipimin arasından iki zincir daha çektim. Burada hazırlamış olduğumuz yuvamızdan kapattım. Bir zincir çektim. Yine aynı yuvaya dönüyorum hanımlar. iki iki çıkıyorum. iki zincir çektim. Bakalım iki, dört, beş tane pulumuz oldu. yedi tane yapıyoruz. Bu da tamamen sizin elinizin sıkılığına göre değişir hanımlar. sekiz olabilir, dokuz olabilir. Evet, pulumu aldım. İçerisinden ilmeğimi alıyorum. Pulumu sabitledim. Şöyle arkaya gönderdim. iki tane zincir çektim. Burada en son bir zincirimiz ile bir trabzanımız vardı. İçerisinden girdim. Bir zincir çektim. Yine aynı yuvadan girdim. iki iki çıkıyorum. iki zincir çektim. Bir tane pulumdan aldım. Pulumu tığıma takıyorum. İçerisinden ilmek aldım. Pulumu sabitledim. Şöyle arkaya gönderdim. iki iki zincir, iki tane zincir çektim ve buradaki hanımlar yuvamıza geri döndüm. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir ilmek aldım. Yine iki iki çıkıyorum. Hemen şöyle bakıyoruz hanımlar kaç tane yaptığımızı. iki, dört, altı, yedi tane bu şekilde köprü yaptık. Sizin tığ battığınız daha aralıklıysa hanımlar bunu daha uzun yapabilirsiniz. Şöyle baktığınızda şu görüntü hanımlar yeterli olur. Daha aralıklı ya da daha fazla e, sık olmasına gerek yok. Evet, en son bu şekilde yuvamızı hazırladık ve bir, iki, üç tane tığ battı atlıyorum hanımlar ben. E, tığ battınız aralıklı olursa iki tane atlayabilirsiniz. Şöyle hanımlar tutturduktan sonra bir kontrol edersiniz. Şu köprü görüntüsü oluyorsa hanımlar yeterlidir. Yani şöyle bir gerginlik olmasın ya da şöyle çok büyük de olmasın. Göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen hanımlar üç tane tığlama atladıktan sonra dördüncüden tutturdum. iki zincir çektim. Yandaki tığ battımdan kapattım. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımdan kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, kapattım. Yandaki tığ battı üç oldu. iki zincir çektim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim, kapattım, beş oldu.
beş tane olduktan sonra hanımlar bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir ilmek alıyorum. Aynı tığ battımın içerisinden girdim ve bir tane yuva oluşturdum. İki zincir çektim. Bir tane pulumdan alıyorum. Pulumu tığıma taktım. İçerisinden bir ilmek alıp sabitledim. Şöyle pulumu ipim ile tığımın arasından arkaya gönderip iki zincir çektim. Şimdi geri dönüp buradaki yuvamızı hanımlar bir sık iğne ile tutturdum. Bir zincir çektim, bir ilmek aldım ve aynı yuvadan girip iki iki çıkıyorum. Bundan sonrası hanımlar köprümüzü birincisinde yapmış olduğumuz gibi devam ediyoruz. İki zincir çekip pulumuzu alıyoruz. Kapattık. Şöyle arkaya gönderdik. İki zincir çektik. Geriye dönüyoruz. Burada hazırlamış olduğumuz bir zincir ve bir trabzanın arasından giriyoruz. Bir sık iğne ile kapattık. Bir zincir çekip aynı noktadan giriyoruz ve iki iki bir yuva oluşturuyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde köprümüzü oluşturuyoruz. Tamamen tığ battığınıza göre ayarlayabileceğiniz bir model. Ütülerken de hanımlar şöyle ütü masamın üzerine yerleştirdikten sonra şuradaki pulumuzu alalım. Çok sıcak olmayan bir ütü ile hanımlar şöyle elim ile önce şekil verdim. Elim ile bir şekil verdikten sonra hanımlar örtü kullanıyorum biliyorsunuz ben. Şöyle bir örtü serip üzerinden ütüledim. Pullarımız zarar görmesin diye. Sonra tersini çevirdim. Tersinden de ütüledim. Evet hanımlar, pullarımız en küçük, en minik boyun bir büyüğü. Tam olarak milimini bilmiyorum. iki olabilir diye düşünüyorum ama emin değilim. Gerçi bu model daha büyük pullar, pullar ile de yapılabilir. Daha aralıklı yaparsınız şöyle köprünüzü yapılabilir. Evet, bugünkü modelimiz böyle çok güzel bir köprü oyasıydı. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.